Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları. Allah sağlık sıhhat versin. Haziran ayında otomobillere satış rekorları geldi. Fakat konumuz bu değil. Haziran ayında otomobillerde neden satış rekorları kırıldı? Hangi otomobiller çok satıldı? Bu otomobillerin satılmasındaki sebep neydi? Hükümetin aldığı yanlış kararlar sıfır otomobil piyasasında satış rekorlarını mı getirdi? Bunları incelemiş olacağız. Yine öyle bir konudan bahsedeceğim ki size, siz de şaşıracaksınız. Çünkü bayi olmadan nasıl satış rekorları kırılıyor? Son 6 ayda paramız otomobilde, vadede ve altında ne getirmiş? Bakın herkes otomobillere çok zam geliyor diyor. Ama hangi emtiada kalan daha çok kazanmış? Yine bunu size anlatmış olacağım. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. ÖTV'de artış olacak korkusu satış rekorlarını getirmiş oldu. Bunu örneklerle videonun ilerleyen dakikalarında size anlatacağım. Çünkü satış rekorlarını getiren otomobiller hangisi, hangi markalar daha çok satıldı? Bunu anlatırken siz de anlamış olacaksınız. ÖTV korkusu diyorum. Çünkü pick-up modellerinin 4x4 olanlarının vergileri artacak. Bu artacak korkusu Haziran ayında pick-up 4x4 modellerinin %400 artmasına sebep olmuş. Olması gereken bu muydu arkadaşlar? Hani biz otomobiller satılmasın, bizim paramız dışarıya gidiyor, döviz dışarıya gitmesin. Buradaki dövizin dışarıya gitmesinden ziyade madem ki biz ÖTV'de bir artış yapacağız, buradan hükümet bir gelir kazanacak. Bunu söylemeden önce yapmış olsaydı, bu otomobiller satılmasaydı bu vergileri de almış olacaktı. Şimdi ne oldu? Biz otomobillere zam gelecek, ÖTV'ler artacak dedik. Satış rekorları geldi, otomobiller satıldı, alan aldı, almayan bundan sonra da ÖTV'ye zam gelse dahi almaz. Hem hükümet kaybetti hem de dışarıya döviz gitmiş oldu. Olması gereken bu değildi arkadaşlar. Eğer ki bir şey yapılacaksa biz bunu otomobiller satılmadan önce yapmamız gerekiyordu. Buradaki bence yapılan yanlış. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Haziran'da toplam pazar 118.013 adete ulaşmış. Bu rakam geçen yılın aynı ayına göre %11.1 artış getirmiş oldu. Haziran'da satılan otomobil sayısı 93.676, geçen yıla göre %6,6 artmış. Hafif ticaride rekor artış olmuş, %32.4 artışla Haziran ayında 24.337 adet olmuş. Şimdi hafif ticari araçlarda gerçekten ciddi oranda bir artış olmuş. Şimdi benim ilk başta söylediğim konuya gelmiş oluyoruz. Yani ÖTV korkusu burada rekor bir satış, rekor bir artış getirmiş oldu. Bu otomobiller satıldı, alan aldı. Acaba bu otomobilleri kimler aldı? Bayiler kendilerine mi ya da filo firmalarına mı fatura ettiler? İşte bunları bilmek gerekir. Çünkü olması gereken bu değildi ama olmuş oldu. Biz matrah düzenlemesi yapmayız. Araçlar matrah sınırını aşarken saklanır, stoklanır. Buradaki yapılan yanlışlık bence burada yine yapılmış oldu. Bana göre her zaman bir şey yapılmadan önce Bu kadar beklenmemesi gerekiyor. ÖTV'de artış olacaksa 2 günde artırırsın. Otomobiller bayilerdeyken bundan sonra kim alacaksa almış olur. Haziran ayında iki marka öne çıkmış. Bunlardan bir tanesi Tesla Y, 7235 adet satılmış. %28.2 bir artış. Yerli ve milli TOGG 3098 adetle %12.1 ile satış adetini artırmış oldu. Haziran ayında iki tane elektrikli otomobil ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Tesla Y, 7235 adet satılmış. Diğeri de TOGG, yerli ve milli TOGG'sa 3098 adet satılmış. Hani otomobillerde satış rekorları kırılmış diyoruz ya, işte bakın burada da %10 vergi diliminde olan otomobiller daha çok satılıyor. Çünkü neden? Vergiler artacak diye insanlara bir korku salındı ya, işte bu korku otomobil almak için bekleyenlerin otomobil alımlarını öne çekmiş oldu. Normal şartlarda otomobil ne zaman alınırdı? Kasım ve Aralık ayında burada stok fazlalığı olacaktı. Modeller değişecekti. Bu değişimden dolayı da elde kalan stoktaki otomobiller Kasım ve Aralık ayında kampanyalarla satılacaktı. İnsanlar da sıfır otomobilleri bu aylarda alacaktı. Normal şartlarda bu aydaki satış grafiklerine baktığınızda çok düşüktü. Fakat bu korku insanların otomobil alımını öne çekti, planlarını bozdu. Bu da otomobilde satış rekorlarını getirmiş oldu. Şimdi içten yanmalı motorlu araçlarda elektrikli araç üretiyorlar ya, işte onlar sınıfta kaldı. Neden mi? Bakın Renault Renault 5'i getirmesine rağmen şu anki satış rakamlarına bakarsanız 1.24, yani çok düşük. Fiat 0.91, Volkswagen 5.82, yani yüzdelik dilimde 100 araçtan 5.82'si. Toyota servis sorunu nedeniyle listelerde hiç yok arkadaşlar. Citroen, Opel, Skoda ortalama bir satış grafikleri var. En yüksek payı BYD almış %4'le, fakat içten yanmalı motorlu araç üretenler daha hızlı bir geçiş yaşasaydı gerçekten elektrikli otomobiller çok satılacaktı. İçten yanmalı motorlar tamamen bitecekti. Avrupa bunu yapmak istiyor. Avrupa bunu başaramadı ama biz vergilerden dolayı bunu başarmış olduk. Arkadaşlar videonun sonunu izleyin. Bana diyorsunuz ya abi yanlış yönlendiriyorsun. Otomobil fiyatları arttı. Otomobil fiyatları arttığı için otomobil almak isteyenler artık alamıyor. Zarar ettiler gibi diyorsunuz ya, bakın ben size anlatacağım. Benim söylediklerim nasıl doğru çıkmış. Burada otomobillerin 6 aydaki fiyat değişiminden bahsetmiş olacağım. İthal otomobillerin satışlarında rekor var arkadaşlar. Yerli otomobillerin satışları yok denecek kadar az. %75.88 ithal otomobil, yerli üretim %24.12'ye kadar gerilemiş. Neden bunlar oluyor arkadaşlar? Neden oluyor? Biz matrah düzenlemesi yapmıyoruz ya. Hala üstüne basa basa tüm otomobilleri %80 vergi diliminde tutuyoruz ya. İşte hem otomobillerin çok satılmasına sebep oluyoruz, hem de ikinci eldeki otomobillerin fiyatlarının daha yukarıya çıkmasını sağlamış oluyoruz. Matrah düzenlemesi olması gerekir mi? Olması gerekir. İthal otomobiller çok satılıyor. Yerli otomobiller satılmıyor. Yerli otomobil üretenler bir gün demeyecek mi ki ya biz burada Türkiye'ye yatırım yaptık. Biz Türkiye'den çekiliyoruz. Türkiye'den çekilirlerse belki o zaman matrah düzenlemesi yaparlar.
İthal otomobillerle yerli otomobillerdeki matrah vergi dilimi aynı olmaz. Çünkü aynı oranda yarışma şansları hiç yok arkadaşlar. Yerli otomobiller şu anda satılmıyor. Satılmamasındaki en büyük sebep de matrah düzenlemesi. Haziran ayında en çok şaşırtan marka Volkswagen oldu. Çünkü Volkswagen birinciliğe, uzun zamandır Volkswagen'i birincilikte göremiyorduk. 10.526 adet Fiat, 10.032 adet Renault, 9.900 adet Ford, 8.530 adet Peugeot, 7.348 Tesla, 7235 Toyota, 7073 adet satılmış arkadaşlar. Burada şaşırtıcı olan Volkswagen, diğer markalar normal şartlarda normal yerlerini korumuş oluyorlar Volkswagen'i birincilikten alırsak. Haziran'da en çok satan modeller neler? Yine Tesla Model Y 7235 adetle zirveyi korumuş oldu. Volkswagen Truck şaşırttı. 5037 adet. BYD Seal U 4382 adet. Renault Clio 4. Ege ise 5. ve Togsa 3098 adetle 7. sırada yerini almış oldu. Yani burada Tesla'nın %10 vergi diliminden her an atlamasından korkulacak diye gerçekten Tesla'ya büyük bir rağbet var. Herkes artık Tesla'cı oldu. Artık Tesla almak isteyen de herkes de var diye belki de Tesla almayıp satılan her 100 otomobilden, bakın arkadaşlar şaşırtıcı olanı ne? 27'si, yani %27 elektrikli otomobil satılmış. Yani bu şu anlama geliyor. Avrupa'da bu kadar hızlı bir trend yaşanmamışken Türkiye'de bunun yaşanmasındaki en büyük sebep vergilerin %10 diliminde olması. Yani elektrikli otomobillerde %10 vergi dilimi olması. İçten yanmalı motorlarda %45, 50, 60, 70 ÖTV diliminde otomobiller olsa belki bu satış grafiği yakalanmayacak. Elektrikli otomobiller bu kadar çok satılmayacak ama tüm otomobillerin %80 vergi diliminde olması içten yanmalı otomobillerde bu satış rekorunu getiriyor. Bir bu, ikincisi de yine elektrikli otomobillerdeki %10 vergi dilimi. Ben bazı videolarımda matrah düzenlemesi gelmesi gerekir diyorum. İşte neden diyorum? Bakın yerli otomobil satışları çok düştü. İthal otomobillerin satış rekorları kırması yerli otomobillerin satışlarını baskılıyor. Yerli otomobiller ithal otomobillerle yarışamıyor. Bu da matrah düzenlemesinin gelmesi anlamına geliyor. Hala hükümetin matrah düzenlemesini yapmamasına ben gerçekten şaşırıyorum. Bazı araçlara siz diyeceksiniz ki ÖTV artacak, ÖTV'si yukarıya çıkacak. Matrah diliminden aşan elektrikli otomobiller %45 ÖTV dilimine çıkacak gibi birçok söylemler oluyor. Bu otomobilleri insanlar akın yapıyor ama siz yerli olan otomobile daha çok satılması için matrah düzenlemesi yapmıyorsunuz. Bunu akıl sır erdiremiyorum. Bu konu gerçekten irdelenmesi gereken bir konu. Yerli otomobillerin satılması için neden hala matrah düzenlemesi yapılmıyor? Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi satışı artan otomobiller hangisi? Bakın BYD Mini ve Tesla. Yani BYD ve Mini'nin, Tesla'nın satışları sürekli artıyor. Artması da normal. BYD'nin satış politikası satış grafiğini artırmasına sebep oluyor. Mini de %10 vergi diliminden %45 vergi dilimine çıkacak diye o da yine satış grafiğini yükselten markalar arasında oldu. Tesla ise sürekli aynı vergi diliminde kalması, getirdiği otomobilleri %10 vergi dilimine sokmasından dolayı satışı sürekli artan ve satış rekorları kıran bir marka olarak gündemimizde duruyor. Şimdi gelelim düşüş yaşayanlara. Ben bir tane video çekmiştim. Chery. Bu 6-7 ay önceki bir video. Chery neden satılmıyor diye. Chery'ye sürekli zam geliyor diye arkadaşlar. Ben ondan bahsetmiştim. Chery'ye zam gelmesinden, ayda 3 defa zam yapmasından bahsetmiştim. Hala o videonun altına yorum yapıyor arkadaşlar. Diyor ki Chery, trafikte birçok Chery var. Çok Chery görüyoruz. İşte o zam yapılmadan önceki olan Chery'lerde. Şimdi düşüş yaşayanlar MG1, Chery 2, Honda. Honda'da gerçekten satış grafiği sürekli düşüyor. Otomobilleri satılmıyor. 2 milyonun çok çok üstüne çıktı. Yani almak mantıklı mı? Bana göre mantıklı değil. Yani bu otomobili almaktansa Toyota almak daha mantıklı. Diyeceksiniz ki yani Toyota ile Honda'nın konforu aynı mı? Olmasa da bile yani o kadar para, o kadar fark olduktan sonra vermenin bir mantığı yok. Yine Dacia. Dacia'da satış grafiği düşen markalar arasında Dacia'nın Duster'ı Renault'a kaptırmasından dolayı bu düşüş yaşanabilir. Ben burada danışıklı dövüş gibi bir şey diyorum. Onun satış grafiğinin düşmesi çok önemli değil ama her şeyi anlatıyor. Chery'nin satış grafiğinin düşmesinde bu kadar zam yaparsanız, siz bu kadar bu otomobilin fiyatını yukarıya çıkarırsanız, ikinci elde fiyatlar o kadar düşük olmasına rağmen sıfır otomobillerinin Chery'de pahalı olması satış grafiğinin düşmesine sebep oluyor. Yorum yapan arkadaşlara da Chery'nin satış grafiğinin düştüğünü ve bu istatistiklerle de göstermiş olduk. Haziran ayında Renault lider olmasa da son 6 aya baktığınızda bu düşüşler olmasına rağmen hala liderliğini koruyor. Haziran ayında Tesla ciddi bir artış yaşıyor. Yine Volkswagen hem ticaride hem otomobilde satış grafiğini yukarıya çıkardı. Birinci duruma geçti. BYD ise tüm eleştirilere rağmen Haziran ayında yine kendi rekorunu kırmış oldu. Sıralamada kendini göstermiş oldu. Yani yine Haziran ayında her satılan 10 otomobilden 7 tanesi SUV. SUV payı %67.43. Geçen yıla göre artış %33.49. Zaten birçok marka SUV araç getiriyor artık. Otomobillerin çoğu SUV'a dönmüş oldu. Sedan bazı markalarda hiç yok. Sedan otomobiller zaten Renault, Megane olmasa, Toyota Corolla olmasa sanki piyasadan yok olacaklarmış gibi. Yine hatchback araçlarda Clio çok satılmasına rağmen piyasada yok gibi görünüyor. En çok satılan araçlar SUV araçlar olarak Haziran ayında sıralamada yerini almış oluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar en çok Bana yorumlarda yazdığınız gibi abi otomobillere çok zam geldi. Tamam, otomobillere zam geldi. Bunu itiraz etmiyorum. Biz otomobillere bu kadar zam geleceğini tahmin etme şansımız yok. Savaşı ben çıkarmadım. Yani savaş olacak diye hiç kimse tahmin edemez. Zaten bizim yaptığımız yorumlar ya 15 günlük ya bir aylık olur arkadaşlar. Çok uzun bir dönem sadece bir defaya mahsus yaptım. Onda da Mart ayına kadar dedik. Mart ayından sonra da biz otomobil alacaklara otomobili almalarını söyledik ama yorumlarda yine klavye delikanlılığı yapanlar oldu ama yapsınlar. Piyasanın içindeyiz. Piyasayı çok iyi takip ediyorum. Piyasayı takip etmeden size video çekmiyorum. Şimdi savaşın olması, kurdaki artışın olması ve hükümetin vergi dilimlerinde değişiklik olacak gibi bir şeyler söylemesinden dolayı otomobil fiyatları çok arttı. Tamam, bunda hemfikiriz. Ama biz ne dedik? Bazı emtialar karşısında otomobil reel olarak düşüyor. Yani kendi pozisyonunuzu koruyunuz dedik. Tamam. Biz şimdi Renault Megane'ın 0.1.3 TCE otomatik modelinin Ocak 1'deki fiyatına baktık. 1.599.900. Şu anki fiyatına baktık. 1.590.000. Yani araç 290 bin lira artmış oldu. Dedik ki bizim paramız, Ocak'taki paramız 1.599.900 araca verdik ya. Bunu faize koymuş olsak ne kadar artar dedik. 260-270 bin lira gibi bir faiz getirisi olur. Burada otomobille hemen hemen de yapılan indirimlerle, kampanyalarla başa baş gelir. Yani paranız faiz haram, otomobille aynı oranda artmış oluyor. Fakat bunu altında değerlendirmiş olsaydık, altında arkadaşlar 6 ayda 1.890.000 TL olması gereken paramız 2.282.000 TL. Yani nereden baksanız 350-400 bin TL daha fazla olmuş. Hani siz bana diyorsunuz ya abi otomobil fiyatları aldı, arttı, otomobil almak hayal oldu. Bakın şunu tekrar anlatayım arkadaşlar. Otomobiliniz varsa, belli bir paranız varsa benim anlattıklarım mantıklı gelir. Ama sizin hiç paranız yok. Hiç paranız olmadan çalıştığınız parayla taksitle otomobil almaya kalktığınızda benim anlattıklarımın sizinle hiçbir alakası olmamış oluyor. Çünkü siz paranızı biriktirdiğinizde otomobile gelen minik zamlar otomobile ulaşmanızı zorlaştırıyor. Yani bunu şöyle düşünün. Bir kredi kartı borcunuz var. Kredi kartı borcunuzun asgarisini ödediğinizi düşünün. Kredi kartının borcu düşmez. Otomobile de gelen zamlardan dolayı da sizin hiç paranız yoksa otomobil almak hayal olur. Çünkü alım gücümüz çok düştü. Bunda hemfikiriz. Ama dediğim gibi sizin 1 milyon bütçeniz var. Bu 1 milyon bütçeyle bir yıl içinde hangi emtia daha çok kazandırır derseniz otomobile bu kadar zam gelmesine rağmen, savaşın olmasına rağmen, yine doların, yine euronun, doların yukarıya çıkması ve hükümetin ÖTV'lerde artış olacak diye insanları bir korku paniği alması bile otomobillerin bir yıldaki değişimini diğer emtialar daha çok değişim yaşayarak Onu reel olarak düşmesine sebep oluyor. Otomobil hala kazandırmamış oluyor bu kadar şey olmasına rağmen. Arkadaşlar son olarak otomobil Haziran ayında rekor kırdı. Rekor kırmasındaki en büyük sebep %10 ÖTV diliminde olan elektrikli otomobiller, elektrikli otomobillerin daha çok talep görmesi, elektrikli otomobillerin vergi artışı olacak söylentisi. Yine 4x4 dediğimiz hafif ticari araçlara %50 vergi dilimine çıkacak ve araçların fiyatı çok artacak korkusu da insanların otomobil alımını öne çekmesinden dolayı bir rekor getirmiş oldu. Bu rekor acaba Temmuz ayında devam edecek mi? Otomobil alanlar aldı, bundan sonra otomobiller satılmayacak mı? Bu söylenti hala devam ediyor. Hala bir değişim olmadı. Yine insanlar burada ÖTV'de yine değişim olacak diye korkudan otomobil alacaklardır. Fakat ÖTV'de bir değişik, bu otomobiller Temmuz ayında satılmayacaktır. Temmuz ayında satış grafiği düşecektir. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Ben gerçekten sizin yorumlarınızı çok önemsiyorum. Belki size bu yoğunluktan dolayı cevap veremiyorum. Çünkü çok mesaj geliyor. Instagram adresinden bana yazarsanız ve beni takip ederseniz daha hızlı bir şekilde size cevap verme şansım olabilir. Sizinle daha hızlı bir şekilde irtibat kurma şansım olabilir. Fakat otomobil alacaksınız, otomobil satışı yapacaksınız, otomobille ilgili bir şeyler öğrenmek istiyorsunuz. Yine YouTube'dan katıl butonundan otomobil danışmanlığı alırsanız telefon numaramı oradan alıp daha hızlı bir şekilde iletişim kurup size daha hızlı bir şekilde yardımcı olma şansım olabilir. Bu konuda da beni maruz karşılamanızı istiyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu paylaşıp daha çok kişinin izlemesini sağlarsanız bana da destek olmuş olursunuz. Şimdiden izleyip paylaşıp destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.